Merhaba çocuklar. Bugünlük size kalem kutumdaki eşyalarımı hepsini olarak anlatacağım. İlk baş ön taraftan başlamak istiyorum. Böyle açalım. Ön taraftaki eşyalarım böyle 4 tane geçmeyen kalemlerim. Birincisi mor, ikincisi aynı mor, üçüncüsü yeşil kapalı açık. Dördüncüsü böyle bir tane mor kalem. O da açık mor. Bu da bir tane kırmızı böyle yazıyor. Hepsinin rengini göstereyim. Böyle bu rengi böyle. Bunun rengi böyle arkadaşlar. Bunun rengi böyle. Böyle. Fazla gözükmüyor. Yeşilin rengi böyle. Kapalı olduğu için. İki morun da rengi böyle. Aynı renkler. Gene göstereyim ben size. Aynı. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar böyle anlattım. Şunlar şurada kalsın. Şimdi böyle bir gene geçmeyen kalem. Böyle renkleri var. Rengarenk. 3 tane kurşun kalemim var. Küçük, orta, büyük. Evet. Bir tane silgim. Böyle. Böyle. Mavi çok güzel siliyor. Tercih ederim sizlere de. Siyah da. Ama siyah bende şu anda yok. Onun için eskiden vardı, kaybettim. Şimdi arkadan başlıyorum. Bir tane yapıştırıcım var. Faber Castell. Böyle. Böyle bir açacağım var. Bu da Faber Castell. Böyle çok güzel açıyor. Böyle kalem gibi yazmıyor ama. Bazıları yazıyor satıldığında kırtasiyede ama ben yazılanlardan almadım. Böyle tane tahta kalemim var. Birisi kırmızı, birisi mavi, birisi ay ya, pardon. Birisi de mavi.
Böyle. Şöyle de boyama kalemlerim var arkadaşlar. Renklerini göstereyim size. Böyle. Kırmızı böyle yazıyor. Siyah böyle yazıyor. Mavi de böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi programım bu kadar. Bir dahaki programımda görüşmek üzere. Bir kendimi tanıtayım. Ben İrem. Bay bay. Pardon elim. Bay bay.